Merhaba arkadaşlar. Aula F75 klavyenin kilitlenmesi, hiçbir tuşun aktif olmaması konusunda size %100 çözümü söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi klavye hiçbir şekilde aktif değil, hiçbir tuş çalışmıyor. Ben bunu ilk geldiği zaman klavyeyi kurcalarken bir şekilde kilitledim. Sonra çözümünü kendim buldum. Birkaç tane video izledim, birkaç tane forum sitesini gezdim ama hiçbir şekilde tam çözümü yoktu. Aula programına geliyoruz. Klavye sekmesinden Command Lock Keyboard seçeneğini ayarlayacağız. Alt tuşu ayarlayacağımız tuş, Lock Keyboard seçeneği ve kaydet diyoruz. Klavye açılıp kapanıp bu tuşu klavyeye aktarıyor. Bunu kapatıyoruz. Tekrardan yeni metin belgesine gelelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde aktif değil. Buradan ayarladığımız tuşa bir kere basıyoruz ve klavyemiz aktif. Klavye gerçekten güzel, kullanışlı. Ağırlık olarak 1 kilo olarak tartıda tartanlar falan gördüm ama sanki böyle 2-3 kiloymuş hissiyatı veriyor. Ayrıca Valorant'ta ve CS tarzı FPS oyunları oynayanlar için güzel bir seçenek var. Buradan iki noktaya geliyoruz. Burada dil seçeneği var. Başlangıçta çalıştır. Kapatınca çalışsın veya kapansın seçeneği. Burada tab var. Tab sizde bu şekilde olacak. Açık. Şu ayarlarda bir yerlerde olacak. Bundan önce bir resetleyelim klavyemizi. Az önce tuşu ayarlamıştık. O tuşu silsin. Komple sıfır ayarlarına dönsün. Klavyemiz kapanıp açılıyor. 5-10 saniye sürüyor. Klavyemiz şu anda komple sıfırlandı. Fabrika ayarlarına döndü. Yalnız programdaki ayarlar sıfır ayarlarına dönmüyor. Neyse, buraya geçelim. Bu tab seçeneği klavyenin tuşuna tuş hassasiyeti ayarı. Bu Rapid Trigger ile eşdeğer mi bilmiyorum ama ben Valorant'ta bayağı bir faydasını gördüm. Bu sizde buralarda bir yerlerde oluyor. Tab 10'da oluyor. Tab'i direkt kapatıyoruz. Kapattıktan sonra Valorant'ta movement'larda movement yaparken daha hızlı yapmamızı sağladığını düşünüyorum. Çünkü ben bayağı bir yani eski klavyemden farkını gördüm. İlk defa mekanik klavye kullanıyorum. Daha önceki klavyelerimin hiçbiri mekanik değildi. Her mekanik klavyede bu ayar var mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi tuş hassasiyeti gerçekten çok iyi.
Yani peeklerken movement'larda bayağı bir etkili olduğunu düşünüyorum. Ayrıyetten klavyemizin şarjını görmek için Fn B tuşuna bastığımız zaman şuradan üstteki sayılarda bir seviye oluyor. Burada da pil seviyesini görebiliyoruz. Bunu da Fn Shift tuşuyla farklı farklı LED'lerde seçenekleri var. Bazen Windows olarak değil de Mac olarak görüyor klavyeyi. Yani şöyle söyleyeyim. Play pause tuşu müziklerde bende çalışıyor. Bunu kilitlemiştik. Tekrardan Windows almak için Fn W tuşuna basıyoruz. Ondan sonra çalışmayan medya tuşlarımız, yani şöyle söyleyeyim size, Mac'e geçeyim ben. Şu an çalışmıyor hiçbir şekilde. Medya tuşları tekrardan Fn W tuşuyla Windows alıyorum ve medya tuşlarımız da aktif oluyor. Buradan Fn tuşuyla bu tuşla farklı LED seçeneklerine geçebiliyoruz. Buradan LED'imizin ışığını kısıp ayarlayabiliyoruz. O da şöyle oluyor. İlk ayarı ses oluyor. Bunu değiştirmek için basılı tutuyoruz. Şurada bir ışık yanıp sönecek. O kadar çok ışık yanıyor ki shift'in üstünde bir ışık yandı, söndü. Bıraktık. Şu an LED'lerimizin seviyesini ayarlayabiliyoruz. Ayrıca buradan tekrardan bu şekilde LED seçeneklerine geçiyor. Basılı tutarak tekrardan Shift'in oradaki ışıkları bekleyip bırakıp ses ayarı butonuna ayarlayabiliyoruz. Umarım çözümünü beğenmişsinizdir. Teşekkürler.